Mert, 35 yaşında, başarılı ve yakışıklı bir adamdır. Büyük bir şirkette üst düzey yöneticilik yapmaktadır ve sık sık iş seyahatlerine çıkmak zorundadır. Eşi Melike ile 10 yıldır evlidir. Evliliklerinin ilk yıllarında her şey yolunda giderken, zamanla Melike'nin kıskançlıkları artmaya başlamış, Mert'in seyahatleri ikili arasındaki gerilimi artırmıştır. Melike, Mert'e güvenmemeye başlar ve sürekli çevresindeki kadınları tehdit olarak görür. Mert, durumu idare etmeye çalışsa da bu kıskançlık zamanla ilişkiyi zedelemeye başlar. Bir gün Mert, yeni bir sekreter aramaya başlar ve Melike, komşularının kızı Zeynep'i önerir. Zeynep, üniversiteden yeni mezun olmuş, akıllı ve düzgün bir kızdır. Mert, Zeynep'i işe alır ve kısa sürede uyum sağlarlar. Melike de bu durumdan memnundur, çünkü Zeynep'e güvenmektedir. Ancak, Londra'ya yapılan bir iş gezisinde işler değişir. Zeynep'in de sekreter olarak yanında olması, Mert'in ona olan ilgisini artırır. Zeynep'in zeki, düşünceli ve nazik tavırları Mert'i etkiler ve bir gece ikisi arasında yakınlaşma olur. Bu yasak ilişki, Mert'e heyecan verirken derin bir vicdan azabı yaşatır. Londra'da geçirdikleri süre boyunca Mert, Zeynep'e daha fazla bağlanır, ancak eve döndüğünde Melike'ye karşı oynadığı bu ikili hayatla başa çıkmakta zorlanır. Mert, Melike'ye olan sorumlulukları ve Zeynep'e karşı hissettiği aşk arasında sıkışmıştır. Zeynep'le olan ilişkisi daha da derinleşirken, Melike'ye karşı sadakatini korumaya çalışsa da, ikili bir hayat sürmenin zorluğu Mert'i tüketmeye başlar. Ne Melike'den ne de Zeynep'ten vazgeçemeyen Mert, ne yapacağını bilemez halde bir çıkış yolu aramaktadır.